IELTS yeniden inceleme talebi tüm adaylara adil davranmak adına sunulan bir haktır. Şayet IELTS sınav sonucunuzdan memnun değilseniz ya da sınav performansınızın sonucunuza yansımadığını düşünüyorsanız, sınav tarihinden sonraki 6 hafta içerisinde IELTS yeniden inceleme talebinde bulunabilirsiniz. Fakat saklı tutulan bu hakkınızı kullanabilmek için öncelikle yeniden inceleme ücreti ödemeniz gerekmektedir. Sınavın yeniden incelenmesi için 160 Avustralya doları ödemeniz gerekmektedir. Sınavın yeniden incelenmesi talebi 1 ile 21 iş günü arasında sonuçlanmaktadır. Sürenin uzaması, tekrar değerlendirilmesini talep ettiğiniz bölümlerin sayısına göre değişiklik göstermektedir. Eğer tekrar inceleme talebiniz 28 gün içerisinde size ulaşmazsa, sınav merkeziniz ile iletişime geçmeniz en doğrusu olacaktır. IELTS yeniden inceleme formunu sınava katıldığınız kurumun ilgili sitesinden ulaşabilir ve formu doldurabilirsiniz. İncelemeden sonra sınav sonucunuz değişirse ödediğiniz tutarın tamamı tarafınıza iade edilir ve yeni bir sınav sonuç belgesi hazırlanır. İadeler banka havalesi yoluyla yapılır ve yeniden incelemenin tamamlamasından itibaren 3 ile 4 hafta arası bir sürede gerçekleşir. Talep gerçekleştikten sonra inceleme iptali söz konusu değildir. IELTS yeniden inceleme talebinden sonra tekrar başvuru yapılamaz. Sınav yeniden incelenirken sınav sonuçları üniversite başvurularında kullanılamaz ya da göçmenlik bürolarına gönderilemez. Sınavın yeniden incelenmesinden sonra sınav sonucu değişirse orijinal sınav sonuç belgesini sınava girdiğiniz IELTS merkezine göndermeniz gerekmektedir. Daha sonra adaya yeni bir sınav sonuç belgesi gönderilir. Sınav sonucu değişmeyen adayların sınav sonuç belgesini göndermesine gerek yoktur ve herhangi bir para iadesi yapılmaz.